SealXpert video sunumuna hoş geldiniz. Bugün size SP70C Varnishcote Clear'ı kısa devre ve hasarlara neden olan neme ve korozyona karşı korumak için nasıl kullanacağınızı göstereceğiz. Uygulamadan önce elektrikli veya elektronik ekipmanın enerjisini kesin. Kutuyu iyice çalkalayın. SP70C Varnishcote Clear'ı elektriksel temas alanlarında kalın bir şeffaf kaplama oluşturmak için bolca püskürtün. Baskılı devre kartlarına püskürtmeden önce, püskürtülmeyecek alanı bir maskeleme bandı ile kapatın. SP70C Varnishcote Clear kalın ve şeffaf bir kaplama oluşturmak için baskılı devre kartına bolca ve eşit bir şekilde püskürtün. Bir önceki kat kuruduktan 30 dakika sonra ek katlar uygulanabilir. Püskürtülen kısımları doğal havalandırma altında kurumaya bırakın.